Bu hesap sorulacak. Be hey kafir zalimler! Zulüm payidar olmaz. Zalimlerin yaptığı yanlarına kar kalmaz. Akıllı olan kimse mazlum ahını almaz. Ancak tüm zalimlerde vicdan, akıl bulunmaz. Hiç kimse sanmasın ki yaptığı kar kalacak. Herkes iyi bilsin ki bu hesap sorulacak. Elbet İslam nizamı inşallah olacak. İslam'a saldıranlar belasını bulacak. İslami esaslara savaş açan kafirler, onlara destek veren o putperest müşrikler, azgınlık içindeki aşağılık sefihler alçaltılmış bir halde bir hesap verecekler. Yüce Allah arzında bozgunculuk yapanlar, tevhidi esasları terk ederek sapanlar, gerçekleri gizleyen o Samiri belamlar, elbet hesap verecek İslam'a saldıranlar. Kur'an'ı esaslara dil uzatan alçaklar, İslami tesettüre karşı çıkan çıplaklar, şeriat geldiğinde nereye kaçacaklar? İşte o hesap günü çok çok alçalacaklar. Hazreti Nuh kavminin inatçı azgınları, Hazreti Hud kavminin kibirli zorbaları, Hazreti İbrahim'in gününün Nemrutları, onlardan sorulacak her türlü yaptıkları. Hazreti Lut kavminin günümüz artıkları, hayvanın yapmadığı o çirkef artıklar, yaptıkları. Onlara destek veren o Allah düşmanları, yanlarına kar kalmaz tüm ahlaksızlıkları. Her türlü azgınlıkta haddi aşan firavunlar, bunlara destek olan mal sahibi Karunlar, firavunlara yaranan hak düşmanı Belamlar, hepsi zelil bir halde diz çökmüş olacaklar. Hazreti Muhammed'in dönemin müşrikleri, cansız putlara tapan ilkel putperestleri, Kur'an'ın düşmanları, tüm Ebu Cehilleri, hepsi hesap verecek günümüz benzerleri. Saraylara sığmayan sokak serserileri, Allah'a düşmanlıkta çok gittiler ileri. Fitne fücur ektiler, mahvettiler her yeri. Bunların kalacağı cehennemdir yerleri. Yetim yoksul hakkını çalıp çırpan hırsızlar, zinayı serbest kılan ahlaksız namussuzlar, halkı perişan eden imansız duygusuzlar ağır ceza görecek işte tüm bu soysuzlar. <clears throat> Siyonizmin emrine tabi olan kuklalar, emperyalizme köle olmuş sefih diktalar, kendi halkına karşı hak tanımaz zorbalar, zorlu hesap gününde cehennemi boylarlar. Fuhşu serbest bıraktı ahlaksız yasalarla, sokakları doldurdu pis iğrenç homolarla. Bir de hiç utanmadan övünç duydu bunlarla. Sonunu hazırladı bütün bu olanlarla. Dünya lideriydi ya, bununla övünürdü. Rusya'da Putin ona zelilce diz çöktürdü. Budistler tapınakta ona putu öptürdü. Kendini bu suçlarla cehenneme sürdürdü. Siyon tapınağında Siyon'a yemin etti. Sonra döndü ülkeye, Kur'an'a yemin etti. Ülke mazlumlarının ahı arşı inletti. Bu ahların ateşi tüm zalimlere yetti. Siz dünyanın hakimi sahibi değilsiniz. Arzı yaratan Allah bırakmadı sahipsiz. Bir bakın halinize. Basit bir beşersiniz. Daha çok azarsanız bir azapla gidersiniz.